Bak oradan
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gece gece video atıyorum. Şimdi burada dijital kedi çekilişimiz var.
demek ki
Webcam'de burada birkaç arkadaşımı seçtim ben. Başlayacağım. Kimden başlasam? Hadi başladım.
Oradan rahat rahat gidiyorsun.
Geliyor, geliyor. <clears throat> Kim geldi? Kim gelirse elenecek.
Dışarıdan.
Ve
Abla çık abi. Geçmiş olsun.
ben gittim. Siz daha karlısınız. Yanlış yazmışım Cinar Hoca.
Kamikazede kalmışlar ya. Şu kamikaze kadar dirençli makine yok zaten.
Buradayım. Sildim.
Bir de o yukarıda tepede kalıyorsun.
Dijital kedi çekilişi.
Sonra yavaş yavaş yarım saat mi bekleyeceksin, bir saat mi bekleyeceksin hiç belli değil.
Reklam geldi.
Bir de bunun etrafında kafes Normalde bu kamikazelerin etrafında bir tane kafes oluyor.
Döndürmek.
Hani orada
Geliyor, geliyor.
yani onun içinde kalıyorsun. Bunda kafes de yok. O iki santim bir açılsa. O adam trenin camını kırmış.
Arkadaşlar, neden iki tane Elif var dersiniz?
Var mı acaba?
İki tane benim eksik Elif diye arkadaşım var.
600 kişi falan trende mahsur kalmış.
Çok saçma.
Klimalar çalışmıyor.
Düzenleme.
Bilmem kaç derece çok sıcakmış.
Hangisi gitti?
Bu çok kötü bir şey.
Şu gitti. Tamam.
Metroda gidiyorsun.
Yanlış elemeyelim de.
Metronun içinde kalıyorsun. Yarım saat,
Keşke birisinin kodunu yazsaydım.
zaten İtfaiyeciler gelmiş.
Elif'lerin.
Ne oluyor?
İyi oldu birinin gitmesi ama.
Bu şey ya, masaj yatağı denen bir şey var ya böyle sırtını.
YouTuber Rice iki Elif de eğleniyor.
Kafanı mı sıkıştırdın? Sıkıştırmış.
İki Elif de gitti.
Kesmişler. Şuna bak, baş aşağı tutuyorlar falan. Utandım abi ya. Gerçekten utandım.
Elif'lerden kurtulduk. Jüpiter de benim ilk karşılaştığım takipçim.
Ya bir insanın kafası nasıl yataktaki deliğe girebilir? Erkekler
Daha arkadaşlar da Özgüç TV'de vardı da onu eklemedim.
Abi bir şey diyeceğim.
Bu benim bir arkadaşım.
Ne arıyordun avizenin içinde?
Zengin gitti. Arkadaşlar, bunun binek burusu var. Çok yani dijital kediyi kabul eder de etmez de bilmiyorum.
Çıkmıyor.
Şimdi bu kadar kişi kaldı.
Alıp oradan
Ahmetcan Dündar Toprak. Eylül'de bizim Eylül. Bugün yayınladığım videoyu izlerseniz tanırsınız onu. Melodi de takipçim. Minnoş İpek kuzenim.
gerek var mı?
Bunların hepsi takipçim falan yani benim.
Abi bu oyuncağı
Ana ben böyle niye çevirdim?
adama vermez.
Bir dakika, buradaki bir çıkarsa kabul olmayacak.
Oradan çıkmış oyuncakların içine
Minnoş İpek gitti. Bunu yollamayacağım çünkü yanlışlıkla elim kaydı.
Girebilir de. Ya ben bir daha uyarayım. Oyuncaklara girsin.
Topi gidiyor ya da Eylül gidiyor. Eylül gidiyor. Eylül'de toprağın kardeşi arkadaşlar. Bugünkü videoda yer aldı ikisi de ama Eylül, üzgünüm ki sen gidiyorsun.
Çok muhtemel görünmüyor ama
Ben ana bunlar çoğaldı. Tamam, neyse böyle yapalım.
Bu ablanın burada ne işi var?
Dijital kedi çekilişi.
Mümkün değil ya. Demirleri
Dım dım düş dım dım düş dım dım düş. YouTuber Rice gidiyor.
Ya bilmiyorum,
Jüpiter gidiyor, Jüpiter. YouTuber Rice. YouTuber Rice kız. O da bir YouTuber da bana çıkmadı onun kanalı. Onunki de bana çıkmadı. Geliyor. Minnoş İpek gidiyor. Melodi gitti. Melodi. Melodi zaten gıcıktım. Dijital kedi. Döndürmek. 3 kişi kaldı. Toprak, Minnoş İpek, Jüpiter. Bunları oyunda bulmak biraz zor olacak ya. Buradan hadi çevirdim. Ben toprağın kazanmasını istiyorum. Çünkü toprak aralarında en fakiri. Minnoş İpek gitti. Kuzenim özür dilerim. Öbür kuzenimi de ekleyecektim ya bugün arkadaşlıktan sildim, beni gıcık etti.
Kutunun içine sen öyle girmeye mi çalıştın? Yani ne yapmaya
İki kişi kaldı. Ya Toprak ya Jüpiter. Ya Toprak ya Jüpiter. Jüpiter'in gerçek ismini bilmiyorum.
Karnının sıkışıyor olmuş.
Hadi ya Jüpiter sen git. Evet.
Bebek var, o girmemiş. 18 yaşında çocuk.
Çekilişimizi Toprak kazandı. Arkadaşlar Toprak çekilişi kazandın.
Şu an ben girip bir yerlere
Sana vereceğim bunu. Toprak çekilişi kazandın. Toprak.
Evinizde kedi varsa dikkat edin bakın böyle.
Bir tane daha çekiliş yapacağım. <laughs> Acaba hangi toprak gelecek? Ahmet Can Dündar. Biz belki millet kanar hediye verir diye yapmıştık da benim aklımdan çıktı o fikir. Ahmet Can Dündar. Yeni şarkı yapacağım bunu. Sil. Sil ya. Şunu da boşuna oluşturdum ama yine de silmeyeyim. Yeni şarkı yapıyoruz. Yeni bir çekiliş yapacağım. Öbür arkadaşlarıma ekleyeceğim. Toprağa eklemeyeceğim. Ya da ekleyeyim onu da ya. Ekleyeyim. Hangilerini ekle? Sayılar. Benim arkadaşlarımdan ekleyeceğim tabii ki de hepsi. Evet direkt şöyle yapalım. Allah. Şöyle yapalım ya. Tam böyle böyle. Götür götür götür. Git git git. Birazdan short videosu atayım. Canlı yayında yapacağım bu çekilişleri. Bu nasıl atacağız? Neyse tam bunu yazalım. Ahmet Can Dündar oldu. Eylül Minnoş Sele İpek PKXD.
Anlamadım ki. Arabayla
Jüpiter.
arasına girmiş bir de.
X, D,
Öyle bekliyor ya. Kardeşin oyun parkında sıkıştı kaldı. <laughs> Ne oldu abla, videoyu çekince utandın mı?
Melody, P, X, D, Y, T.
Ya senin orada ne işin var bir kere yani? Tabii o bacağın geçmez ki orada. Bebek var. Bir de yarım bebek var. Sen neredesin ya?
Başka kim var?
<laughs> Sen bu nasıl oldu? Bir saniye, benim beynim anlamadı şu an. Bu çocuğun orada ne işi var? O yerde nasıl bir boşluk oldu da oraya girdi? Senin orada ne işin var peki?
Bakayım bu kadar kişi değil tek.
<laughs> Galiba kedinin geçmesi için.
Burada birisi daha vardı ya.
Ayakkabı bitti artık, senlik değil orası.
Kimdi?
Sen kapıdan geçeceksin. Kedi oradan geçmiyor.
Kim var?
Hayda, neresi burası?
Başka benim arka...
Bayağı yukarıda bir yerde siz kalmışsınız da.
YouTube.
Galiba bir oyun var, oyuncak var orada. Öyle yukarıda durmuş makine. Şimdi sizin aşağı inmeniz lazım. Bayağı da yüksektesiniz. O en yüksekte de siz varsınız. Umarım aşağılara inmişsiniz.
Bu kadar kişi galiba.
Çamurlu ortamda.
Yok ya, bu kadar fazla, bu kadar av değildik ya.
Ne oldu, ayağın mı kaldı? Bayağı o. Basma basma. Hayır, ittirme ayağını.
Neyse, tam bu sefer başka birinden çeviriyorum.
Ya bak dur, alırsın.
Toprak kazanmasın bunda.
Neyse ki <laughs> şapkadan yukarı çeken bir baban var.
Ama toprağa vereceğim petini.
Ve ayakkabı kaldı ama olsun. Arkadaşın Spider-Man kostümünün içinde kaldı.
Melody gidiyor.
Tamam, fermuarı çek.
Melody. Bu iki çekiliş yapacağım.
Çektim fermuarı.
Melody de sonraki çekilişlere katılır artık.
Aha, fermuar koptu. <laughs> Hiçbir şeyden haberi yok arkadaşın orada ya.
İnşallah.
Var ya. Neyse bir şey olmaz. Yani bir yerde olur biter.
Bu ne çekiliş olsun? Bir dakika düzenlemeye geri girelim.
Sen korkmuyorsun ya. Aynen sen kaldın orada. Ayrıca kostümü giyememişsin. Senin gözlerin burada.
Ne çekiliş yapalım?
Burada gözler var. Yukarıda kalmış kostüm yani.
Ne?
Trafikte başıma bu geldi. Nasıl yani?
Hayalet
Araba ayakkabının üstünde ama değil gibi.
at.
<laughs> E sen nasıl oldu bu iş, ben anlamadım. Ayakkabının yani ayağının orada ne işi vardı?
Çekilişi. Hayalet at yapıyorum.
Ha sen motorcusun he.
Şimdi benim birlik acım falan çoğalırlar yani.
Araba kostümü sıkışmış. <laughs> Çekemiyor da.
Kendi ismimi girmedim ben.
Görmemiz lazım. Birazdan bir şeylik olacak kesin.
Girmeyeyim de niye giriyorum ki?
Ha, abla geldi geldi. Hop şimdi geri geri gidiyor. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi kim geliyor?
Abi bineceksin de onu kurtaracaksın da oho örümcek adam gibi geleceksin yarım saat, çok zor iş ya.
Jüpiter gitsin. Hadi bay bay Jüpiter, bay bay.
Olacak ya. 30 dakika boyunca sıkışmışlar.
Az bir şey Jüpiter'e de gıcıklığım var benim.
İkiniz çok mu büyüksünüz o oyuncak için?
Hiç oyunda benim yanıma ışınlanmıyor.
Nasıl oturdunuz oraya?
Davet bile etmiyor.
Galiba önde bir problem oldu ne oldu?
En yakında arkadaşlıktan sileceğim onu da.
E yo, çıktınız gayet de. Ben olayı anlamadım ki, hiçbir şey olmamış ki size. Oy, kruz gemilerdeki o kaydırak. Aha geldi. Hadi görüşürüz. <laughs> Kaldın orada.
Eylül gidiyor.
Hadi geri git şimdi. Hadi bay bay, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bu uygulama sayesinde 4 yıllık sevgilimin
Duş alıyormuş ve
Reklam geldi ya.
aldattığını öğrendim.
lensler kaldı.
Bu MES uygulamasını Play Store'dan indirip istediğiniz kişinin numarasını giriyorsunuz.
Abi lens konusu gerçekten tehlikeli bir şey ya. Yani lenslerinize dikkat etmeniz lazım.
Uygulama sizin için numarayı analiz ediyor.
Uyurken işte ne bileyim duşta falan lenslerinizi çıkarmayı unutmayın.
30 saniye içinde ismine, konumuna, operatörüne ve WhatsApp mesaj.
Üşenmeyin abi. Ondan sonra o ta yukarılara gidiyor o lens. Görmüşsünüzdür öyle internette işte 10 tane falan lens üst üste kalmış. Eğer lens kullanıyorsanız lenslerini çıkarman gerektiği anda Unutma. Bura nere abi? <laughs> Abi nefesim darlanıyor abi.
YouTuber Rice gidiyor. O gidiyor.
Altta da su var.
Oh.
Olanlardan özür dilerim. Benim de yoktu ama bu
Bak yine bunda toprak kazanacak ha. Arkadaşlar gerçekten bilerek yapmıyorum.
bir kez daha sen o ne ya?
Ya İpek'e vereceğim ya da toprağa.
Bu ne? Şimdi kutu var bir tane.
İpek'ten çeviriyorum.
Dünyanın bence kurtulması en zor durumu şu olabilir. <laughs> Ya ayağa kalkmanın imkanı yok. Tek yapılabilecek şey yukarıdan birisi seni çekmesi lazım ki hani böyle de bir ağırlığı nasıl çekeceksiniz? Tek başına şu adamı bırak.
Abi bunu da toprak kazandı. Bu ne?
Aa, çamura saplandı. Ne oluyor?
Bu ne?
Hayda abi yarışta nasıl ya?
Bu ne şimdi?
Çek çek artık, ver gazı.
Bu ne şimdi?
Yavaş yavaş gazını
Bu ne şimdi arkadaşlar?
Bu arada kış geliyor, hemen bir hatırlatmamı yapayım. Ben bir bilgi var.
Vereceğim de.
İhtiyacım olmadı ama muhtemelen ihtiyacımız olabilir. Şimdi karlı haritalarda böyle buzda falan arabalar kalıyor ya, gidemiyor. Patinaj çekiyor falan. Orada abi insanların yaptığı
Evet arkadaşlar, toprağı ben yarın vereceğim. Şu an gecenin körü nasıl vereyim?
Yapışamadan, tutunamadan dönmeye başlar.
Yarın ya da bir gün denk geldiğimizde oyunda vereceğim arkadaşlar. Bye bye.